Helmholtz illüzyonu, dikey çizgili kıyafetler sizi zayıf göstermez. Yıllardır bize yutturulan büyük bir moda yalanını ifşa ediyoruz. Dikey çizgili kıyafetler gerçekten zayıf gösteriyor mu? Yoksa bu sadece göz yanılgısı mı? Şimdi gel, bilimsel verilerle bu efsaneyi parçalayalım. Çünkü beyin bazen bizi yanıltıyor. Peki bu neden oluyor? İşte burada Helmholtz illüzyonu devreye giriyor. Gel bu olayı enine boyuna inceleyelim. Helmholtz ne diyor? Bu illüzyon ilk olarak Hermann von Helmholtz tarafından keşfedildi. Adam çok yönlü bir dahiydi. Hem doktor hem fizikçi, hem de psikolojinin temel taşlarını atan bir bilim insanıydı. Adam boşuna 19. Yüzyılın en büyük beyinlerinden biri olmadı. Helmholtz, yaptığı çalışmalarda yatay çizgili bir karenin aynı boyuttaki dikey çizgili kareye göre daha uzun algılandığını fark etti. İşte bu yüzden dikey çizgili kıyafetlerin insanı ince gösterdiği inancı aslında bir algı hatasından ibaret olabilir. Peki bu teori gerçek insanlar üzerinde test edildi mi? Büyük bilim insanı Helmholtz bu gözlemini genellikle geometrik şekillerle test etti. Ama gerçek insanlar üzerinde test etmedi. O yüzden modern bilim devreye girdi ve bu efsaneyi test etmek için 3 boyutlu modellerle gerçek insanlar üzerinde deneyler yapıldı. 2009'da İngiliz psikologların büyük testi. İngiliz psikologlar Peter Thompson ve Kyriaki Michaelidou bu teoriyi test etmek için 200 çift kadın modeli kullandı. Katılımcılara hem enine hem de boyuna çizgili kıyafetler giyen kadınların fotoğraflarını gösterip hangisinin daha kilolu göründüğünü sormaları istendi. Ve işte şok edici sonuç. Yatay çizgili elbise giyen kadınlar daha ince algılandı. Aynen öyle dostum. Dikey çizgili kıyafetler aslında seni ince göstermiyor. Tam tersi, yatay çizgili kıyafetler vücudu daha uzun ve dengeli gösteriyor. İşte bilim, işte gerçekler. 2011'de yapılan daha derin bir test. Bilim insanları durur mu? Durmaz. 2011'de İngiltere'deki York Üniversitesi'nden araştırmacılar bu illüzyonu 3 boyutlu bir silindir üzerinde test etti. Sonuç? Aynı şey. Dikey çizgili kıyafetler giyen manken daha geniş, yatay çizgili kıyafetler giyen manken ise daha ince algılandı. Yani yıllardır duyduğumuz o klişe tamamen çöktü. Ama ben yıllardır dikey çizgili giyiniyorum. Merak etme, moda bir zevk meselesidir. Eğer dikey çizgili giymeyi seviyorsan asla bırakma. Ama bilimsel olarak incelendiğinde bu çizgilerin seni ince göstermediğini de bilmelisin. Asıl mesele kıyafetin kesimi, bedene oturması ve kumaşın dokusu. Ayrıca şunu unutma. Eğer zaten incesen yatay çizgili giysiler seni daha da ince gösterebilir. Ama kiloluysan çizgilerin aslında pek bir etkisi yok. Önemli olan doğru kıyafet seçimi. Sonuç, moda bir sanat ama bilim gerçekleri söyler. Sonuç olarak dostum, dikey çizgili kıyafetlerin zayıf gösterdiği klişesi büyük oranda bir göz yanılgısı. Yatay çizgiler ise özellikle ince vücutlarda daha uzun ve dengeli bir görünüm sağlıyor. Bu videodan sonra gardırobundaki kıyafetleri gözden geçirmeye ne dersin? Kim bilir, belki de yıllardır yanlış bildiğin bir moda gerçeğini şimdi düzeltme şansın var. Eğer beğendiysen lütfen like atıp abone olmayı unutma. Bilimle kal, tarzınla fark yarat.